Hallo Freunde, wir lernen die Häufigkeitsadverbien, fünfte Kapitel, Seite dreiundfünfzig. Merhaba arkadaşlar, bugün size sıklık zarflarını öğreteceğim. Kitabımızda beşinci ünitede ve sayfa elli üçte yine yer alıyor. Farklı bir kaynaktan yine göstermek istedim. Önce buradan anlayalım, sonra yine kitaptaki kısımlarınıza sizler kendiniz dönün istiyorum. Nedir bu sıklık zarfları? Bir anlatalım bakalım. Mit Hilfe der Temporaladverbien können Sie im Deutschen eine Aussage über die Häufigkeit oder Wiederholung einer Sache treffen. Ee, sıklık zarflarını biz cümlelerimizde zaman belirtmek istediğimiz zaman günlük hayatımızda neyi ne sıklıkta yaptığımızı ifade ederken kullanıyoruz arkadaşlar. Ee, diese Adverbien antworten auf die Frage wie oft. Ee, bunun sorusu wie oft olarak ne sıklıkla sorusuyla sorulur ve cevaplar verilmeye başlar. Ee, size şuradaki tanıtımdan başlayalım. Bir yüzde yüzlük ve yüzde sıfırlık bir dereceli tablo duruyor karşınızda. Öncelikle yukarıdan başlıyorum. Immer diye. E, immer daima demektir. Bu yüzden yüzde yüz her zaman kesinlikle yaptığınız işlerde kullanılır. Fast immer çoğunlukla demek ama açıkçası ben meistens kelimesini kullanıyorum. Aşağıda birazdan tekrar göstereceğim. E, genellikle çoğunlukla kısmı için kullanılır. Oft İngilizceden de yola çıkarak baktığınızda often vardır İngilizce'de. Buna benzer Almanca'da oft olarak kullanılır. Manchmal bazen e, yani yarı yarıya yüzde elli elli olmak koşuluyla kullanılır. E, selten nadiren demektir. E, fast nie hani seyrek anlamına gelir ve nie arkadaşlar asla hiç yapmadığınız işlerde kullanılır. Tekrardan akıllarda kalsın diye altlarına Türkçelerini yazdım. Immer daima demek, immer daima demek. Fast immer o da meistens ki ben bunu kullanıyorum, biraz önce belirtmiştim. Meistens genellikle, oft sık sık, manchmal bazen, selten nadiren, fast nie seyrek e, und dann nie ve yani son olarak nie asla demektir. In der folgenden Tabelle finden Sie einige Beispiele für solche Adverbien. Evet, bu aşağıdaki tabloda sizler için örnekler de yer alacak. Aşağı yan tarafa adverb yani zarflarımızı koydum. Yine nie, asla, selten, nadiren, manchmal bazen, oft sık sık, meistens genellikle und immer daima demektir. Beispielsatz var burada, yani örnek cümleler var arkadaşlar. Burada Susan'ın asla e, saunaya gitmediği yer almakta. Geht gitmek demek, e, buna göre çekimli hali. E, Susan'ın e, büyük annesini e, nadiren ziyaret ettiği gösteriliyor burada. Susan besucht selten deine Oma. Sie joggt manchmal um den See.
E, burada bazen e, deniz kıyısında yürüyüş yaptığı söyleniyor. E, Simon spielt oft Fußball. E, Simon sık sık futbol oynar. E, und er trifft meistens sich dazu mit Freunden. E, Freund arkadaş, meistens genellikle, treffen sich buluşmak demek, arkadaşlarıyla genellikle buluşur. E, ve son cümlemiz arkadaşlar. Seinen Urlaub. Er, e, bir erkekten yine bahsediyoruz. Tatillerini deniz kıyısında, yani denizde daha çok e, geçirir ama burada daima diyor arkadaşlar. Her zaman deniz kıyısında tatillerini geçirir dedi. Diese Adverbien antworten auf die Frage wie oft. Wie oft bizim ne sıklıkla soru kalıbımızdır. E, wie oft e, dememiz lazım ki biz aşağıda ne sıklıkla sorusunu sormamız lazım ki bu zarflarla cevap verebilelim. E, bu ikili kalıp birbirinden ayrılmamak koşuluyla cümlede şu şekilde sorulur. Wie oft gehst du ins Kino? Kino sinema demek, gehen gitmek demek. Ne sıklıkla sinemaya gidersin? Du kalıbımız var. Sen ne sıklıkla sinemaya gidersin? Ve cevaben aynen şu şekilde verilir. Ich gehe oft ins Kino. Sinemaya sık sık giderim. Arkadaşlar, bir şey dikkatinizi çekmeye e, çekmek istiyorum. Farkındaysanız tüm sıklık zarflarını siyahla özellikle belirttim. Ve farkındaysanız öncelikle öznelerimiz cümlelerin başlarında ve bu bir kurallı cümle arkadaşlar. O yüzden öznelerimiz Subjekt e, en başta yer almakta. İkinci sıralarda gehen gitmek, waschen yıkamak, machen yapmak, stehen auf, aufstehen uyanmak e, gibi ifadeler ikinci sırada, yani bunun tabii ki bir cümle kurulumu sırası var. Subjekt e, und Prädikat und dann dritte Reihe Häufigkeit Adverbien. E, warum dritte Reihe temporal? Yani neden üçüncü sıraya koyuyoruz? İngilizcenin tam tersine. İngilizce soru kalıplarında bilirsiniz cümlelerin en sonlarında zaman zarfları yer alırken Almanca'da ne olursa olsun cümlenin üçüncü sırasında önce özne, sonra yüklem ve sonra hemen araya bir zaman zarfı sıkışmak durumundadır. E, cümlelerin içeriğinde ne yazıyor onlara bir bakalım. Ich gehe immer in die Schule. Okula daima giderim. Bunun soru kalıbını sizin için şöyle bir kez daha e, gösterelim. Wie oft, ne sıklıkta okula gidersin diye soruluyor ve bu şekilde cevap alıyoruz. E, o halde ikinci sorunun da cevabını hani ben sizlerle beraber yapayım istiyorum. Bunun sorusunu sormuş olsaydım Ich wasche immer meine Hände. Hände eller. Wasche yıkamak, e, waschen yani bu durumda daima ellerimi yıkarım cümlesinde bir daha soruyorum. Nasıl soruluyor? Wie oft'u hiç ayırmadan cümlenin başına alıyorum. İkinci sıraya yüklemim olan waschen çekimini Çekimiyle beraber koyuyorum. Du deine Hände diye sorulur arkadaşlar. Yani wie oft waschst du deine Hände? Ellerini ne sıklıkta yıkarsın? Daima yıkarım. Sen diye soracağım du ile, ich diye cevap alacağım. Deine Hände diye soracağım ve burada meine Hände cevabını alacağım. Bu şekilde sizlerin de buraya baktıktan sonra geriye kalan cümlelerden soru kalıbı oluşturmanızı, yani örnek yaptığım iki cümleye göre örneklere bakarak cümle oluşturmanızı, soru cümlesi oluşturmanızı isteyeceğim. Yine de anlamlarını bir kez daha söyleyeyim. Ich mache jeden Tag Sport. Arkadaşlar bundan aşağıda bahsedeceğim. Jeden Tag biraz önce geçmiyordu diyebilirsiniz. Her gün kelimesi. Bu da bir zaman zarfı. İkili kalıp olması bir şeyi değiştirmez. Cümlede yine üçüncü sırada yer alır. Ich stehe meistens um acht auf. Sabahları yani genellikle al, e, saat sekizde kalkarım diyor. Altına ich gehe oft nach Frankfurt. E, Frankfurt'a sık sık giderim diyor. Bu bir soru cümlesi arkadaşlar. Trinkst du immer Cola? Kola, e, daima kola mı içersin? Bir kere bu ja nein sorusudur. E, W-Fragen'la başlamıştır. Bu sebeple ja o da nein ile cevap verilir. Ja dedim. Ich trinke immer Cola. Evet, ben daima kola içerim. Sie geht immer am Mittwoch. E, Mittwoch günlerden çarşambaydı hatırlarsanız. E, o bir kızı temsil ediyor burada. Daima çarşamba günleri gider. Ama nereye gittiği söylenmemiş. E, örnek yazalım. Çarşamba günleri nereye gitsin? Ins Theater. Mesela tiyatroya gitsin arkadaşlar. Ich fahre oft mit dem Auto. E, sık sık arabayla seyahat ederim dedi. Yukarıdaki cümlelerin bir tanesinde jeden Tag geçmişti biraz evvel. Biraz daha yukarı alayım, tekrar göstereyim. İşte tam da bu üçüncü cümlede. Ich mache jeden Tag Sport. Peki bu jeden Tag anlamı neydi? Bir onlardan bahsedeyim. Tag gün, Woche hafta, Monat ay, Jahr yıl demek. Jeden Tag her gün, jede Woche her hafta, jeden Monat her ay, jedes Jahr her yıl. Ee, neden sonlarında jeden, jede, jeden, jedes gibi kalıplar var? Artikellerine göre değişiklik gösteriyor arkadaşlar. Ee, bu sebepten örneğin das Jahr olduğu için jedes Jahr, die Woche olduğu için jede Woche, e, der Tag olduğu için jeden Tag şeklinde yer alır. İki kalıptan, lütfen iki kelimeden oluşan bir zaman e, belirtmesi sizi rahatsız etmesin. Yine yukarıdaki gibi üçüncü sıraya gelecek arkadaşlar. Ve son olarak kitabımızda geçiyordu incelediğimde einmal, zweimal, dreimal ile başlayan Kalıplarımız var. Günde bir kez, iki kez, üç kez gibi. E, sayıları biliyor olmanız yeterli. Eins, zwei, drei, vier, fünf gibi. E, mal kere kelimesidir. Kez, kere. Einmal dediğinizde bir kez. Zweimal iki kez. Dreimal üç kez. Arttırmak sizin elinizde viermal, fünfmal şeklinde. Bir kez, iki kez, üç kez. E, peki pro nedir? E, günde derken Tag günse günde bir kez. Einmal pro Tag. Woche hafta kelimesi ise pro Woche haftada iki kez ve burada pro kelimesi yine birleşince bu ay kelimesi ayda e, üç kez. Sondan başlayarak öne geliyoruz arkadaşlar. Günde bir kez, haftada iki kez, ayda üç kez. Ve son bir örnek cümle yapmak istedim. Wir gehen zweimal pro Woche ins Schwimmbad. Biraz önce dediğim gibi im tek kelime.